Selamun aleyküm arkadaşlar. Bursa'ya gelirseniz Bursa'da ziyaret etmeniz gereken en güzel hanlardan bir tanesi de Koza Han. Bu güzel han Osmanlı zamanında yapılmış, çok güzel. Çok güzel bir yerdir. Seccadeler, başörtüler. Daha çok hanımlar için herhalde burası. Gümüşler, takılar. Mahmut, bizdeki taş vardı ya.
Aa evet.
Onun ne kadar büyüğü.
Şurada mı?
Daha çok eşarp tarzı şeyler var burada. Başörtüler, şallar. Çok güzel çeşitler varmış.
O önemli değil ama bizim orada en büyük şeyimiz ne oldu biliyor musun?
Koza Han diye aratırsanız hem tarihi bir yer, kenarlarına oturup böyle kahve falan içebiliyorsunuz. Hem de büyük bir han. Eşarp hanı. Aşağıda da böyle oturma yerleri var. Gel bakalım. İpek Sokağı. Evet, çok güzel ipek eşarplar burada bulunuyormuş. Neyse, burayı fazla çekmeyelim. Burayı erkeklerle alakalı bir durum yok. Oldu, görüşmek üzere.